Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet merhaba. Bugün konumuzu zaten biliyorsunuz. Yeni gelen bu Dafuk şerefsizinin attığı bok gibi videoyu yine teori çekeceğiz. Yine bizi
Bu videoya eğer 30 like gelirse
nah gelir ki 5 like gelirse
kafama soğuk su dökerim. Dolaba atarım bir suyu. Bir bidon su kafama dökerim.
Evet.
Bidon değil de
Tamam hadi teorilere başlıyoruz. Aslında ilk teorimiz ilk sahnede çıkıyor bakın. Dafuk bu karakteri de daha önce
Dur lan.
altyazılar Türkçe'ye.
Yok.
Evet. Şimdi bu karakter de daha önce masum ele geçirmiş biri varken şu anda şeytani biri gözüküyor.
Ya
Ve işte mavi korun tüm temsilcileri.
Ben mavi koru temsil etmek istemiyorum.
Ve burada garip bir şey fark ettim. Daha yeni fark ettim.
Bir dakika.
Sırtında mavi bir şey var.
Evet.
Acaba daha sonra çıkacak karakter bu mu?
Evet. Evet bu. Bu.
Lan bir dur.
Bilgisayar adam.
Bismillah. Bu neresi bilgisayar? Her şeyi göstereceğim. Benim aklımda iki teori var. Şimdi tüm detaylara bakacağız.
Olmaz sorular ne yapmış lan?
Kamera offline. Audi. Burada görüntü almaya çalışıyorlar bizim. Onlara televizyonu izletmeyin. Görüş alanlarını kes. Kameramanları. Kendini öldürmeden önce. Burada kamera woman'ınkini yapmaya çalışıyor başarılı. Burada size çok hiç kimsenin dünya üzerinde fark etmediği bir detay göstereceğim. Şimdi ilk olarak buradaki kameramana bakarsak lens taktı. Ama şöyle bir şey. Tüm kameramanların önceden lensi yok muydu? Acaba bu lensleri TV manler mi çıkardı? Az sonra size göstereceğim. Şimdi burada kamera woman kafasına sıkıyor. Burada garip bir şey yapacağım.
Niye senin hatandır mal?
Onun neden hatası olduğunu da anlatacağız.
Her zaman benim hatamdır.
Onun neden hatası olduğunu da anlatacağız. Garip garip teoriler var dünyada. Her zaman ben.
O kadar yavaşlatma ha.
Şimdi başlıyoruz.
Dur bana bırak.
1, 2, haydi. Haydi. Poyraz haydi. Tam vurmadan önceki an. Şu anda bak. 1, 2, 3. 2.
Bak geçti. Gördünüz değil mi, geçti işte birisi. Ve burada garip bakarsanız ışıklar birbirine sıkılıyor. Bunu hiç kimse fark etmedi şu ana kadar. Elini kaldır. Daha net gözükür bak böyle. Yani davuk bir kare koymuş zaten. 1, 2, dur.
Bu ne?
Bunlar önemli şeyler değil. Bakın arkada mavi ışık sesleri benim hatamdı. Neden onun hatası olduğunu da anla. Kameraman diyor. Kamera woman demiyor. Ve dur, daha şimdi değil, şimdi değil. Her zaman benim hatamdı. Hayır yapma. Ya Pov bizim Pov. Ve birin bakalım kim geliyor burada.
Haydi sen de geleceksen gel.
1, 2.
İlla bizi yoracak.
Abi bunu yakalayamaz. Bakın geçti, gördünüz ama değil mi? Ve bakın ışıklar birbirine sıkılıyor. Kafa. Yani kafayı söktü aldı. Kafayı söktü aldı.
Kafa da yok lan etrafta.
Kafayı kameraman kendisini öldürmedi. O adam kafayı çaldı ve o da kompütermen. Çünkü farklı bir görüntüde daire olduğu anlaşılıyor.
Kompütermen yoksa Astrolarla mı olacak?
Şimdi videonun sonunda size o görüntüyü göstereceğim. Daha net doğru yapacağız. Şu anda gizemlerden bahsediyoruz. Ve kamera woman neden benim hatamdı dedi. Şimdi bunun için iki sebep var. Astroları o mu getirdi? Ve astrolarla alakalı bildiğim her şey onun yüzünden mi ortaya çıktı? Tahmin edin bakalım. Nasıl her şey onun yüzünden olmuş olabilir?
Ya aç şunu ya.
Acaba onlar hani o kolları temsil ediyor ya. Acaba hani o ve Plungerman o kolları buldu ya, o enerjileri. O enerjileri buldukları için mi astrolar geldi? Acaba? Benim teorim bu. Ve bakın burada çok garip bir şey olacak.
Televizyonları gitti.
Ve işte donmaya devam etmiş. Onu dondurdular bakın.
Bir dakika sana bir şey göstereyim. Bak hele. Ulan savaş ortasında adamlar şey yapıyor.
Adamı dondurdu.
Güç veriyor.
Bak. Donmaya devam et. Seni çıkaracağım. Ve maalesef şöyle bir şey var. Bir şey.
Bir dakika, hani bir şey vardı ya. Hani bir kanal vardı. Hani hep sesleri koyuyordu. Bak onda olan şey.
Bir de çok
O gülüş.
O gülüş ne gülüşü? Skibidi tuvalet gülüşü. Yani bu gelecekteki bir paralel evren. Acaba Skibidi tuvalet gülüşünü farklı bir evrenden gelen aflar mı bulaştı? Acaba G-Man bir af mı?
Evet. Bunu bilmeyen yok.
Evet. Ve bakın onun donmasını da engeller. Bak. Şurada garip bir şey var. Mafya tuvalet dördüncü tokat.
Lan niye ona tokat atıyor?
Dördüncü. Hatta durun, burada durdur Poyraz. Burada mafya tuvalette atılan tokatların hepsi var. Beşinci tokat. Dördüncü tokat. Bakın. <laughs> Tokat Samaroğulları. Bakın. <laughs> Adamı sürekli tokat atarak öldürüyorlar ya. Yazık günahtır be kardeş. Hepsi Speakerman yüzünden ha. Ve şimdi önemli bir detaydan devam ediyoruz bakın. Bu konuşmayı iyi. Hadi ama bizi öldürün.
Bağırma lan kulağımın dibinde.
Hiçbirimiz patronun gazabından kaçamayacağını G-Man'ı. Hiç kimseden çekinmeyecek. Sen bile değilsin kızım. Bizim olanı geri alacağız. Bizim olan ne? Tavır yapan. Kim? Ben.
Bizim olan TV Man. Titan TV Man.
O değil. Tuvaletlerle alakalı bir şey. Tuvaletlerle alakalı neyi çalmış olabilirler? Tahmin yürütelim. Şimdi çekirdeği çalmış olan.
Çekirdek.
Ben ilk başta şöyle bir teori yapmıştım. Bunu Dasıs'ın dediğini sanmıştım. Bundan dolayı sarı kurt.
Işık. Sarı kurt.
Ama acaba şöyle bir şey var. Yok, sarı kurt değil.
Bence sarı.
Buradan çalınan şey çok. Ve bakın burada kim var? Yanlışlıkla bu detayı fark ettik. UFO tuvalet.
Hayır.
UFO tuvalet.
Bu o sırada Tainer.
Detayını yazdık. UFO. Ben UFO'yu görsem tanırım nerede görsem.
O değil.
Garip bir detay ama gördük. Onu da ileriki bölümlerde olaya dahil olacağını anlıyoruz. Peki o işlenen şey ne olabilir? Dünya mı? Dünyamızı geri mi alacağız diyorlar. Yoksa insanlık hallerini mi? Sence?
Ya, yapma öyle. Dur.
Bizi öldürün. Diyor ki bizi öldürün. Ve bakın Michael Jackson tuvalet kendini feda ediyor. Burada kendini feda edecek arkadaşları için. Ben sizin için ölmeye hazırım. Michael!
Hayır. Güçler. Ay, hepimizi öldüreceğim.
Bir dakika, hoparlör.
Hoparlör sesi geldi. Ama bu hızlı döndüğü için.
Orada bir hoparlör gördüm.
Ve bakın garip şey sonra size göstereceğim. Bakın.
Pompalının heykeli.
Böyle bir teori var. Böyle bir teori var. Bakın. Heykele bakın. Popcorn karşısında. Bakın. Bakın yere düştü o. Yok ya, teori boş bir şey. Yönü değişti mi bakalım. Yönü değişmedi aynı. Neyse hain TV maalesef pompalının heykelini çalıyor.
Adamın ruhu sızlar.
Acaba orada soldan gitseydi ne olacaktı? Zaten sağdan gidip bak. Ha pardon, zaten şu anda sola gidiyorlar değil mi? Acaba o çaldığı şey kamera woman'ın kafası mı? O çantadaki. Veya mavi kor mu?
Bir dakika, kompütürmenler ya onlardansa?
Ya kompütürmeni bu kameraman yaptıysa? Her şey olabilir.
Yo yo, bence kompütürmeni şey yaptı.
Ve bakın bakın. Burada çok farklı bir şey göstereceğim size. Yavaşlatalım mı acaba? Bir yerde burada bir yerde RGB gözüküyordu. Nerede? Burada mı gözüküyor? Ya bakın burada mavi korun yakın yerini yok ediyorlar.
Ne ayıbı?
Ayıptır kardeşim, ayıptır yani. Neden orayı yok ediyorsun? Allah sizi bildiği gibi yapsın. Bir yerde RGB vardı da tam göremedim.
Ya şaka. Alarm sesi kulağım.
Reis de Hunter geliyor. Maalesef ki o kameraman kendini bizim için feda ediyor.
Hangisi? Ben?
Senden neyse.
Ben kamera değilim.
Arkadaşlar bu videoya adam olamadın gitti Poyraz yazabilir misiniz?
Yazan kişiyi banlarım. Ben de böyle bir şey ekledim.
Ben yazarsam amcanı da mı banlayacaksın?
Evet.
Amcanın hesabından yazarsam banla da göre. Banla da göreyim, banla.
Evet. Banlarım.
Ve bakın burada mor bir ışık görüyoruz sürekli. Aya
O zaman ben de yorumunu silerim.
sil taklar yazarım. Ve bakın, bakın burada ne var? O var. Yok.
Kaçamazsınız. Ve şimdi size garip bir detay göstereceğim. Kamera Woman'ın lensini kim düşürdü? Bunu benim dışında hiç kimse fark etmemiş. Yani siz zaten beni biliyorsunuz. Ben asla kendimi övmem.
Hı.
Pardon, reklam var burada. Ne yapıyor Tayli? Ha tamam. Şimdi burada bir yerde, bölümün bir yerlerinde.
Lan dur dur.
Bölümün bir yerlerinde bak. Bakın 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 bakın. Bakın bu sahnede kim düşürüyor acaba? Çok garip bir teori paylaşıyor.
Lan o TV Woman mi?
Evet.
Evet, düştü.
Acaba TV Woman hain mi?
Bu teoriler zaten en başından beridir var. Hep vardı.
Ama hiç kimse mantıklı bir açıklaması yoktu benim. TV Woman hain olabilir arkadaşlar.
Olabilir.
Acaba neden hain? Ya Alpha TV Man'i esir aldılarsa? Olamaz mı? Olabilir. Evet arkadaşlar, bay bay. Güle güle kalın. Hoşça kalın.
Hani video sonunda bir şey gösterecektin?
Bunu gösterecektim.
Ben de ne sandım.
Haydi.
Hadi bay bay arkadaşlar.
<laughs>
Allah'a emanet olun.